İşte Peygamberimiz Kur'an adına nefis bir hadisiyle bize sesleniyor. Buyuruyor ki, Peygamberimiz Aleyhisselam'ın hadisini size aktarıyorum. Kur'an'la alakalı. Tirmizi'nin kitabında geçiyor. Diyor ki Peygamberimiz, Kur'an'ı tarif ediyor. Uzun bir tarifi var. O tarifin içinde bir cümle var. Cümlede buyuruyor ki Peygamberimiz, ve men ibteğa el huda fi gayrihi adallehullahu. Kim hidayeti Kur'an'ın dışında bir yerde ararsa Allah onu saptırır. Hidayeti arayacağın kaynak Kitabullah'tır. En güzel söz Allah'ın sözüdür. En güzel söz en güzelin sözüdür. O da Kur'an-ı Kerim'dir. Allah'ın kelamıdır. Hazreti Peygamber'in izinden gitmek isteyenlerin bir tek rotası vardır. O da Kur'an'ı hayata taşımaktır. Kur'an'ı yaşamak Efendimiz Aleyhisselam'ın birinci ıskalamadığı en önemli sünnetidir. Onun üzerinden yürüyeceğiz. Buyuruyor ki Peygamberimiz, bakın ne diyor? Fadlu kelamillahi ala gayrihi kefadlillahi ala halkihi. Allah'ın kelamının diğer sözlere olan üstünlüğü, Allah'ın mahlukata olan üstünlüğü gibidir. Cümleyi tekrar ediyorum. Peygamberimizin hadisini bir daha söylüyorum. Fadlu kelamillahi ala gayrihi kefadlillahi ala halkihi. Allah'ın kelamının, sözünün, Kur'an'ının diğer sözlere olan üstünlüğü, Allah'ın mahlukata olan üstünlüğü gibidir. Allah yarattığı şeylerden ne kadar üstün ve yüce ise onun kelamı da diğer sözlerden o kadar üstün ve yücedir. Başka bir hadisinde buyuruyor ki yine Peygamberimiz, İzâ ahabbe ahadukum en yükellime rabbehu felyekra'il Kur'an. Sizden biri Rabbi ile konuşmak istediği zaman Kur'an'ı kıraat etsin. Ah, gördün mü? Kur'an'ı kıraat edecekmişiz. Niye? Allah'la konuşmak istiyorsak eğer.
Allah'la konuşmaktan daha büyük bir haysiyet olabilir mi? Allah'la konuşmak kadar daha büyük bir haz olabilir mi? Düşünülebilir mi? Ama Peygamberimiz o hadisinde çok önemli bir kelime kullanıyor. Biz o kelimeleri tercüme ederken Türkçe'de sadece hep okumak kelimesini kullanıyoruz ister istemez. Ama Arapça'da okuma ile alakalı üç kavram vardır. Biraz önce bunları söyleyeceğimi beyan etmiştim. Söz geldi buraya. Çok planlamadım buraya sözü getirmeyi ama Peygamberimizin hadislerinden okuyunca geldi buraya. Bir de benim için derler ki hadis okumaz. Ne kadar yalan konuşuyorlar görüyorsunuz değil mi? Ne kadar hadis okudum bu akşam. Hem de metniyle. Ben metinlerini de bilirim. Ben epey metin bilirim hadis-i şeriflerde. Hangilerini okurum biliyor musunuz? Samimiyetle söylüyorum. Falanca filanca kitapta yazıyorsa doğrudur diyerek değil. Ben Peygamberimizin hadislerinin, yani ona ait sözlerin mutlaka ve mutlaka Kur'an'dan referansı olduğuna inanıyorum. Hangi hadisin referansını Kur'an'dan bulabildiysem göğsümü gere gere onu okurum. Hadis okuyorum diye bir kısmı da kızıyor bana. Bu da hadisçi diyor. Bizim postacı mıydı? Ara kablosu gibi miydi yani? Onun örnekliği neye yarıyor peki? Biz hadislere değil, yalanlara karşıyız beyim. Peygambersiz din beklemek dinsizliktir. Peygambersiz din olur mu? Biz Kur'an'dan önce Hazreti Muhammed'e iman ettik beyim. Ona inanmasaydık buna nasıl inanacaktık? Onsuz bir din sevdası dinsizliktir. Öyle bir şey yok. Ama ona fatura edilen her sözü de onundur diye yutacak kadar aklımızı yemedik. Bunu bizden kimse beklemez. Peygamber aleyhisselam Kur'an'a aykırı konuşmaz. Kur'an'a aykırı konuşan biri de peygamber olamaz. Sırf bunun içindir ki Rabbimiz buyuruyor ki men yuti'ir rasule fekad Allah. Kim Resul'e itaat ederse Allah'a itaat etmiştir. Niye? O kendiliğinden demiyor bunlar. Bunlar vahiy. Ona iman Allah'a imandır. Ama ona iman diye bir sürü yalanı milletin kabul etmesi için allayıp pullayıp da söylemenin bir alemi yok. Ben her zaman söylüyorum. Ne süpürüp alanlardanım, ne süpürüp atanlardanım. Ben Kur'an'ın hakemliğine müracaat edenlerdenim. Bunun için de tabii Kur'an'ı iyi bilmek gerekiyor.
Kur'an'ı bilmiyor adam. Nasıl Kur'an'ı arz edecek? Onun için Kur'an'a sunalım deyince kızıyor bir grup. Niye kızıyorsun ya? Diyor ki sen kim oluyorsun da Kur'an'ı arz edeceksin? Bana diyor. Peki sen arz et diyorum. Sen yap. Ben yapamam. Beyim sen yapamıyorsun diye ümmette bunu yapan çıkmayacak mı yani? Sen acuze bir görüntün var. Niye beni de oraya çekiyorsun? Ben 35 yıldır Kur'an çalışan bir adamım. Gece gündüz Kur'an çalışıyorum. Biraz önce İstanbul'dan gelirken arabada diyalogumuz oldu beraber geldiklerimizle. Ben her gün 500 Kur'an okurum. Her gün 500 okurum. Haftada bir Kur'an'ı okurum. 30 yıldır, 35 yıldır, 40 yıldır ben her gün Kur'an'la hemhalim. Bırak da bir şey bileyim ya. Sen bilmiyorsun diye ben de mi bilmeyeyim yani? Sen kendini tribüne çıkarmışsın. Slogan atıyorsun, tezahürat yapıyorsun. Slogan ve tezahüratla maç kazanılmıyor beyim. Sahada olacaksın, oynayacaksın. Tribünler ayağa kalksa, takımda iş olmasa takım kazanır mı? Hadi Bursa'yı da tebrik edelim. Bir kere şampiyon oldunuz haydi. Bizim büyük katkımız var size orada. Trabzonlular biliyorsunuz değil mi? Unutmayın. Öyle son maçları iyi hatırlayın. İyi gidiyor da bu ara tökezledi biraz Bursa. Neyse adam diyor ki bana, hocam diyor bu Trabzon'un hali ne olacak? Biraz Allah'a dua et de düzelsin. Allah öbür takımın da Allah'ı. Haşa Allah takım mı tutacak? Ne demek? Çalış. Bizim takımlarda hayat yok. Teknik direktör yabancı, futbolcuların 6 tane 7 tane yabancı, bir tane adamın adını bilmiyoruz. Bütün millet stada gidiyor, para veriyor, paralar gidiyor yabancılara. Öyle sinir oluyorum ki bu yabancı işine ya. Sizin başınızda Hamza oğlu vardı değil mi? O gitti. Sonra kim? Mutlu. O eski Beşiktaşlı. Ha bak bilirim. Acayip bilirim bunları. Bir defa maça götürdüler beni yakın geçmişte Trabzon'a. Yabancı bir takımla oynuyordu. Trabzon'a maça gittik. Yıllardır gitmemiştim. Götürdüler beni zorla gittik. Ya koro halinde 30 bin kişi birine küfrediyor ya. Bir tribün başlıyor, öbürü o dört taraftan adama küfrediyor. O adam da orada değil.
Ya nedir bu ya? Bir de demesinler mi ki bizim futbol mabedimiz, futbol mabedinse senin tanrın teknik direktörün. Gidersin onun ahiretine, görürsün dünyayı. Stat mabet mi olurmuş be? Beşiktaş'ın mabedi arena. Arena değil o, hangisi o? Neyse, Vodafone. He. Bizim de şimdi bir arenamız var. Futbol mabedi diyor ya. Şu garabete bak ya. Sen ne dediğinin farkında mısın? Mabet denen yer Allah'a kulluk yapılan yerdir. Sen koro halinde 50 bin kişi küfrediyorsun be. Sporun batsın senin ya. Bu nasıl bir spor? Bu neyin nesidir? Bir küfür arenası. Yazık be, yazık be. Nefret ettim yani, nefret ettim ya. Zaten takımda da hayat yok. Buradan. Evet. Şimdi yoruldum, çok yoruldum. Yani bu kadar hızlı konuşunca da tabii insan yoruluyor ister istemez. Yani bu takım işinden başım hoş değil benim. Takım halindeki sporlardan da hiç başım hoş değil artık. Ferdi sporlardan yanayım. Takım bizi kurtaracak diye sakın ha öyle bir algımız olmasın. Öbür alemde biri bizi kurtaracak diye sakın ha buradan oraya siparişler filan göndermeyelim. Burası bizim cenneti kazanacağımız yerdir. Ve bize cenneti Peygamberimizin örnekliğinde kazanabileceğimiz söylendi. İşte o Peygamberimiz bize Kur'an'la iletişimimizi anlattı. Dedi ki, Rabbi ile konuşmak isteyen Kur'an okusun. Ha, Kur'an okusun. Kur'an okusun derken hangi kelimeyi kullandı? Kıraat kelimesini kullandı. Ah, okuma ile ilgili bir de tilavet kelimesi var. Okuma ile ilgili bir de tertil kelimesi var. Üç tane kelimemiz var bizim. Üçüne birden okumak dedik, işini bitirdik kelimeler. Tilavet dilin okumasıdır. Tilavet dilin şereflenmesidir. Tilavet dilini Kur'an'a, Kur'an'ı diline şahit kılmandır. Kıraat aklın okumasıdır. Anlayarak okumaya kıraat derler. Kıraat aklının şereflenmesidir. Kıraat aklını Kur'an'a, Kur'an'ı aklına şahit kılmandır.
Anlayarak okuyacaksın. Kıraat anlayarak okumanın adıdır. Tertil ise yüreğin, gönlün okumasıdır. Tertil, gönlün, yüreğin, kalbin şeref bulmasıdır. Nihayet tertil, gönlünü Kur'an'a, Kur'an'ı gönlüne şahit kılmandır. İşte Peygamberimiz Aleyhisselam, Kur'an bizim neyimiz olur sorusunu cevaplamak üzere Kur'an bizim her şeyimiz olur dememizi istemiştir. Rabbimiz bize kitabında seslenmiş ve o kitap bize hayata dair bir takım kodlar edinmemizi bizden istemiş. Biz nasıl duyarsız davranacağız? Kur'an'la diyalogumuz onu anlamadan okumayla bitecek mi zannediyorsunuz? Efendim, Peygamberimizin tavsiyeleri var Kur'an okumayla alakalı. Tabii var. Tabii var. Var da o sözlerin söylendiği zamanı bir düşün. Söylendiği muhatapları bir düşün. Bir düşün bakalım. Biraz önce Akın kardeşim konuşurken ya da spikerliği yapan kardeşimiz dedi. Yani hafızlarla alakalı sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir anlamında bir hadis-i şerif, o da hadis. Okudu. O çok güzel, hoşumuza gidiyor. Bütün Kur'an kurslarının da kapısında, şurasında, burasında yazar. Hatta onun başka bir versiyonu daha var. O versiyonda Peygamberimiz buyuruyor ki Eşrafu ümmeti hameletul Kur'an. Benim ümmetimin en şereflileri Kur'an'ı taşıyanlardır. Yani hafızlardır. Aslında hamele kelimesi Kur'an'ı hayatına taşıyanlar demektir. Yoksa sadece ezberlemekten ibaret bir övgü değil. Ezberlemek çok büyük bir haysiyettir. Tabii ki öyledir. Ama sadece ezberlemeyle bu işin bittiğini zannetmek büyük bir yanılgıdır. Kur'an hafızı olmak çok önemlidir. Ama hafız ölmek çok daha önemlidir. Hafız olabilenler hafız ölemezlerse yazık etmişlerdir. Hafız ölebilmenin yolu muhafız olmaktır. Muhafız olmanın yolu metni hayata taşımaktır. Bunun için de Kur'an'ı kıraat etmektir. Yani anlayarak okumaktır. Anlayacağız. Peygamberimiz buyurdu. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Değil mi? Bu hadisi hepimiz biliriz. İki tane soru sorayım ve o sorunun üzerinden bir noktayı yakalayalım. Peygamberimiz bunu nerede söyledi? Bu hadisi ya Mekke'de ya Medine'de, değil mi? Değil mi? Uzayda söyleyecek hali yok. Orada söyledi.
Peki Peygamberimiz bu hadisini kime söyledi? Kim vardı karşısında? Ya Mekkeliler ya Medineliler. Yani Arapça konuşan, Arapça okuyan, Arapça yazan adamlar. Peki Peygamberimiz onlara şunu mu demek istedi? Sizin en hayırlınız Arap alfabesini sökebilenlerdir. Öyle mi? Bunu mu dedi yani sizce? Hayır ya, onu niye desin ki? Zaten hepsi Arapça biliyor be. Onlara dedi ki sizin en hayırlınız Kur'an'ı anlayan, anlatan, bilen, yaşayan ve onu başkalarına da yaşatabilen, öğretebilen insanlardır. Kur'an'ın farkına varabilenler ve onu hayatın merkezine taşıyabilenlerdir Peygamberimizin övgüyle söz ettiği insanlar. Gelin görün ki biz bu övgünün sadece sloganik tercümesini aldık, içinde barındırdığı asıl mesajı görmezlikten geldik. Bu doğru bir okuma biçimi değildir. Bir hafız olarak söylüyorum. Ben bir hafızım. 10 yaşında hafızlık yaptım. 1976 yılında hafızlık yaptım. 10 yaşındaydım. Evet, o gün bugündür. Elhamdülillah Allah'ın kitabıyla yüz yüzeyim. Ama Türkiye'de hafızlık kurumu anlamında Kur'an kurslarında şöyle bir algı yaygındır. Hafız oldun tamam. Hayır, hafız oldun tamam değil. Hafız oldun şimdi başladı. Yeni başlıyor bu. Bundan sonra gelecek, ardı sırası gelecek Allah'ın izniyle. Niye? Hafızlığını muhafızlığa dönüştüreceksin. Onu hayata taşıyacaksın. Kitabullah'ın senden neler istediğine dair bir zihin çalışması ortaya koyacaksın. Bu metni bilinen kitabın manasının bilinmesiyle ancak elde edilebilecektir. Çabamız budur. Benim yolculuğumun maksadı budur.